Merhaba Koç ve özellikle yükselen burcu Koç olanlar. Ee, Şubat ayında en çok kariyer ve iş koşullarınızla alakalı konular gündeminizde olacak. Özellikle iş değiştirme, pozisyon değişikliği, e, bir üst pozisyona geçme gibi durumların söz konusu olabileceği bir ay. Bu anlamda oldukça güzel ve fırsatlarla dolu diyebilirim. Ee, üstelik kariyer evinizde gerileyen Merkür gerilemesi de yirmi beş Ocak tarihinde bitmişti. Şubat ayında bu konuda çok rahatsınız. Artık yeni adımlar atıp her zaman ileriye bakabileceğiniz bir duruma geleceksiniz. Ay başında Venüs'ün Plüton'la burada yapacağı olan e, kavuşum açısı sizi oldukça güçlü hissettirecek duygusal anlamda. Kariyerinize tam anlamıyla bağlanacaksınız. Çok güçlü bir şekilde yeniden yapılanmaya çalışacaksınız diyebilirim. Venüs ve Plüton'un buradaki kavuşumu aynı zamanda size maddi güç de getirecektir e, diye düşünüyorum. Yani maddi manevi kendinizi oldukça güçlü, rahat ve huzurlu hissedebileceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle Şubat ayının yirmisine kadar olan süreçte, yani e, Güneş Kova burcunda ve Merkür Kova burcuna geçiş yapacak sekiz on dört Şubat tarihinde. E, dolayısıyla ayın yirmisine kadar olan süreçte sosyal hayatınız oldukça yoğun diyebilirim. Yeni projeler, çeşitli organizasyonlarda yer alma, yeni insanlarla tanışma ve birlikte farklı bir proje için el sıkışma gibi durumların çokça yaşanabileceği, güzel fırsatların karşınıza bu anlamda çıkabileceği bir zaman dilimi oluyor olacak. Aynı zamanda e, çevrenizden yeni biriyle tanışarak yeni bir aşka da yelken açabilirsiniz diyebilirim. Hatta ortaklıklar da söz konusu olabilecektir bu dönemde. Çünkü e, yeni ay da aynı zamanda Kova burcunda gerçekleşecek sekiz Şubat tarihinde. Hem Merkür burada, hem Güneş orada, hem yeni ay orada gerçekleşecek. Dolayısıyla e, oldukça yoğun bir enerji söz konusu. Çok sosyalsiniz ve sosyal alanda da karşınıza birçok fırsat çıkacaktır, birçok yenilik yaşayacaksınızdır diyebilirim. E, bu ayın dolunayı ise Başak Burcu'nda gerçekleşecek yirmi Şubat tarihinde. Bu da sizin e, günlük işlerinizi, iş koşullarınızı, yaşam kalitenizi biraz etkileyecek olan bir dolunay olacak. Biliyorsunuz ki dolunayın gerçekleşeceği olan Başak Burcu'nda Jüpiter hareket ediyor ve Jüpiter sekiz Ocak tarihinde gerilemeye başlamıştı. Hala geriliyor. dokuz Mayıs'a kadar gerilemeye devam edecek. Bunu e, yeni yıl yorumlarında da paylaşmıştım sizlerle. Bu gerilemeden de dolayı iş hayatınızla alakalı, yani iş koşullarındaki değişiklikler biraz ağır ilerleyebilir. Yani e, siz ruhsal olarak kendinizi iyi hissedeceksiniz. Olan değişiklikler size yetecek aslında.
E, ya da işte bazı pozisyonlardan, bazı durumlardan geri adım atmak zorunda kalabilirsiniz. Beklemeye almayı siz de isteyebilirsiniz ya da bazı koşullar kendiliğinden de gelişebilir. Bu değişken bir durum. Günlük rutininizle alakalı da bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Bu evin içerisindeki herhangi bir değişiklikten yeni bir eşya değişikliğine kadar, yani yeni bir eşya alımına kadar herhangi bir değişiklik yapmak arzusu söz konusu olabilecek. Dolunayla birlikte, yirmi iki Şubat tarihiyle birlikte. on dokuz Şubat tarihinde ise Güneş Balık burcuna geçecek. Hani ayın yirmisine kadar olan süreçte daha sosyalsiniz, daha ataksınız, daha fırsatlarla dolusunuz demiştim. İşte yirmisinden sonraki süreçte de Güneş'in özellikle Balık burcuna yerleşmesiyle birlikte biraz daha içe çekilmek, e, olayları değerlendirmeye çalışmak, hani enine boyuna düşünmek taraftarı olabilirsiniz. Kendinizi ortaya koymak, göstermek istemeyebilirsiniz. Ee, biraz daha hız kesebilir, sakinleşmek isteyebilirsiniz o süreçten itibaren. Ee, ve ayın son görünümü ise Güneş'in Neptün'le kavuşumu oluyor olacak Balık burcunda. İnanılmaz bir e, duygusal enerji söz konusu olacak sizin için. Bunun Balık burcunda olması e, zaten birçoğunuzun mistik ve inançlı yapısına çok iyi gelecek diyebilirim. Bol bol dua etmek, meditasyon yapmak, işte evi temizlemek ve olumsuz enerjilerden belki arındırmak, kendinizle ilgilenmek, varsa bir rahatsızlığınız doktora gitmek, çözüm aramak gibi e, durumlar yaşayacaksınız ve yaşamak isteyeceksiniz diyebilirim. Şubat ayı genel olarak sizin için böyle geçecek. E, yani aslında güzel bir ay olacak sizin için. Hareketli, kendinize güven duyduğunuz, e, bir şeyleri değiştirme, dönüştürme gücüne sahip olduğunuz, karşınıza çokça yeni fırsatların çıkma olasılığı olan gerçekten de güzel bir ay olacak. Umuyorum hepiniz için de bu şekilde geçer. Mart yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.